Evet değerli izleyiciler, bugün programın başında aralarda söylemiştik. Türkiye Gazetesi'nde önemli bir haber var diye hemen ne olduğunu açıklayalım. Emrah Özcan'ın haberi. AK Parti yirmi dokuz Ekim'de emekliye, e, emekliye ikramiye ödenmesine karar verdi diyor. Haberin ne olduğuna bakalım. E, Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılı, zaten yüzüncü yılı kutluyoruz. E, Genel Merkez'de önceki gün gerçekleştirilen M Y K toplantısında ana gündem maddelerinden biri sayıları on beş milyonu bulan emeklilerin yaşadığı sıkıntı oldu. Edinilen bilgilere göre toplantıda parti kurmayları sahada emekli vatandaşların geçinememekten şikayet ettiğini, maaşlarda iyileştirme yapılması yönünde çok sayıda talep aldıklarını dile getirdi. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan da kurmaylarına emeklilere yüzüncü yılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ikramiye verilmesi için çalışma başlatması talimatı verdiği öğrenildi. Hazine ve Maliye Bakanı ile koordineli bir çalışma yapıldıktan sonra rakamın belirleneceği, bu rakamın en az beş bin lira olduğu ancak son sözü Erdoğan'ın söyleyeceği ifade edildi. Şimdi bu önemli haber. Normalde en düşük emekli maaşı alanlara Temmuz ayında bir şey verilmemişti. Ocak ayında yedi bin beş yüz lira alıyorlardı. Temmuz ayına geldi, kök maaş dendi. Ee, kök maaş deyince de tabii zam yapılmadı. Çok yanlış bir karardı. En azından bir dokuz bin üç yüz dokuz bin beş yüz lira en düşük maaş alanlara yapılmalı. Diyelim ki yedi bin altı yüz, yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüz lira alanlara da on bin lira sınırına getirmeleri gerekiyordu. Bu bir defalık olacak deniyor. Ol, olur mu olmaz mı tam mı bilmiyoruz ama böyle bir çalışma yapılıyor. Böyle bir ikramiyenin verileceği de miktarı da eğer belli olursa zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından belli olur. Ekim'de meclis açılacak. Emeklilerle ilgili bir düzenleme üzerinde Erdoğan çalışın demişti Vedat Işıkhan'a, Çalışma Bakanımıza. Belki bununla alakalı bir şey olabilir veya en düşük maaş alanlarla ilgili olabilir. Hatırlarsınız iki gün önce de değerlendirmede bulunan Hazine Bakanı Mehmet Şimşek en düşük maaş, emekli maaşlarıyla ilgili bir düzenleme yapacağız demişti Ekim ayında. Yani şöyle olabilir. Ekim ayında meclis açılır, en düşük emekli maaşları belli bir seviyeye getirilir. Ekim, Kasım, Aralık ayında bunu alırlar. Ocak ayında bütün emekliler için ayrıca yeni bir düzenleme olur. Ayrıca bir de bütün emekliler için bir defaya mahsus Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel beş bin lira veya Erdoğan'ın belirleyeceği daha üst bir rakam da verilebilir deniyor. Ee, tabii kafa karıştırıcı oluyor bazen. Ekim ayı meclis açılsın deniyor, Hazine Bakanı deniyor. Ama e, bunu önümüzdeki günlerde anlayacağız. Bir çalışmalar yapılıyor, o kesin. Ekim ayında meclis açıldığında net bir şekilde bunu anlayacağız.